Arkadaşlar iyi haftalar. Şimdi tabii bu haftanın önemli gelişmesi enflasyon verileri olacak. Ee, onu da e, ayın, haftanın daha doğrusu son günü e, alıyor olacağız, Cuma günü. E, şimdi tabii ki ondan evvel e, İstanbul Ticaret Odası'nın e, belirlediği e, ücretler geçim endeksi rakamlarını da e, alıyor olacağız e, ayın hemen e, başında. Şimdi tabii e, piyasa beklentileri yüzde üç buçuk seviyesinde yaklaşık olarak düşündüğümüz zaman e, geçtiğimiz sene e, Nisan ayında bu iki nokta dört seviyesindeydi. Dolayısıyla yaklaşık bir puanlık bir artış yani yıllık enflasyonda da e, mümkün olabilir. E, bu da aslında e, rakamı, yani yıllık rakam biraz yüzde yetmişin de üzerine çıkartıyor. Sonrasında da Mayıs ayına bakıyor olacağız. Mayıs ayında da aslında benzer bir durum var. Mayıs ayında geçen sene en çok düşük bir rakam, neredeyse e, yatay bir e, seviye söz konusuydu. Tabii onun üzerine gelecek olan enflasyon muhtemeldir ki yüzde yetmiş beşlere yaklaştırıyor e, olacak enflasyonu. Tabii e, sonrasında e, yani yaz aylarında da hani olmak üzere ve senenin sonuna doğru da e, biz rakamları, yıllık rakamları düşmeye başladığını baz etkisiyle görüyor e, olacağız. Ha, şu anda beklentiler yaklaşık yüzde kırk beş seviyelerinde. E, ama tabii özellikle hani yaz aylarındaki performans bu anlamda çok fazla e, önem e, kazanıyor e, olacak. Eğer hani e, özellikle hani sonbahar aylarına biraz daha e, iyi rakamlarla girilirse belki hani kırk beşlerin hani altını görmek de mümkün olur. Ama bu biraz hani yaşayarak hani görülecek bir süreç açıkçası. Şimdi geçen e, hafta baktığımızda e, Merkez Bankamız e, faizleri de değiştirmedi biliyorsunuz. Şimdi burada tabii hem e, şimdiye kadar yapılmış olan faiz artışlarının bir etkilerini izleme gibi bir e, beklenti var hani Merkez Bankası tarafında. E, ama e, şu ihtiyatlılığı da bırakmıyorlar tabii ki. Yani eğer ki e, enflasyon eğiliminde bir e, olumsuzluk söz konusu olacak olursa hani burada tekrar ekstra sıkılaştırmaya da e, gitmesi söz konusu olabilecek Merkez Bankası'nın. Şimdiye kadar yaptıkları belirlemelerde, e, bilgilendirmelerde zaten genelde hep e, bu yönde. Şimdi e, tabii bir önceki toplantıda bir beş puanlık artış yani olduğu için e, yani bunun e, piyasaları biraz toparlama etkisini zaten hissetmiştik. Ama hani geldiğimiz noktada baktığımızda e, aslında piyasada özellikle döviz tarafında hani girişlerin de tekrardan izlenmeye başladığı bir dönem. Yani Nisan ayına baktığımızda bir Şubat'la karşılaştırdığımızda böyle bir e, tablo ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hani genel olarak görece olumlu bir hani tablo olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Merkez Bankası da biraz bunu e, izlemeyi e, tercih etti. Yani rezerv tarafında, işte yabancı girişleri tarafında görece de daha iyi noktalardayız. Şimdi bu hafta E, bir de tabii S and P'nin de e, Türkiye ile ilgili bir belirlemesi e, olacak. E, dolayısıyla yani orada tabii yani teknik anlamda hani bir not artışı muhtemelen hani, e, geliyor olacaktır. Ya bu zaten hani beklenmeyen bir şey değil ama hani dediğim gibi e, sonuçta hani piyasa algısını düzeltmekte hani bize e, yararlı olacak e, bir konudur e, diye düşünmemiz lazım. Yine e, yani ayın ilk haftası olduğu için hani yurt dışında Amerika'da gelecek I S M gibi bazı önemli hani göstergeler var. Hani orada da e, hani faiz indirimi beklentileri tabii konuşuluyordu. Giderek azaltılmıştı aslında bu beklentiler. Yani senenin başında iki bin yirmi üç baş, iki bin yirmi dört başlarında hani altı adet gibi e, beklenirken e, faiz indirimi yani altı çarpı yirmi beş baz puan olarak hani beklenirken şimdi bunun e, önce dörde, ikiye ve hatta son e, geçtiğimiz günlerdeki raporlamalarda hani bire kadar indiğini, o da Aralık ayında olmak üzere e, yirmi beş baz puan şeklinde gördük. E, dolayısıyla orada daha hani sıkı bir hani şey var, daha sıkı bir duruş olacak. Dolayısıyla hani özellikle aktivite göstergelerinin hani bu anlamda bizi ne yöne götüreceği önem kazanıyor olacak. Hani açıkçası biz de para politikasını hani buna göre, kendi para politikamızı buna göre değerlendiriyor olacağız. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.